Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün S R C dört sınavında çıkmış ve çıkabilecek olan sınav sorularını birlikte çözeceğiz. Arkadaşlar sorulara başlamadan önce sizlerden ricam, ilk önce sizler soruları cevaplayın, sonrasında cevaplara bakın. Böyle yaptıkça daha etkili bir soru çözüm tekniği gerçekleştirmiş olursunuz. Anlamadığınız, yapamadığınız ya da zorlandığınız soru olursa da arkadaşlar o soruların ekran görüntüsünü alın ve sınavınıza girinceye kadar çalışın. Unutmayın ki sınavınız çıkmış sınav soruları üzerine kurulmuş sınavdır arkadaşlarım. Ehliyet sınavında olsun, S R C sınavında olsun. Bunlar yani sınavlarınızda her zaman çıkmış sınav soruları sorulur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Buna benzer videoları da video kartlar bölümüne koyacağım. Hem oradan hem de kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. İlk sorumda bana demiş ki kaçakçılıkla mücadele kanununa göre kaçakçılık suçu işleyenlerin hal ve sıfatlarını be-, e, bilerek kaçakçılığa yardım edenlere aşağıdaki cezalardan hangisi verilir diyor. Bakın, kanuna göre kaçakçılık suçu işleyenlerin hal ve sıfatlarını bilerek kaçakçılığa yardım edenlere, arkadaşlarım bu kişilere yani bu suçlara yardım eden kişilere biz bir menfaat karşılığı olsun veya olmasın asıl suçlara verilecek cezanın yarısı kadar da o yardım eden kişilere verilir. Bu nedenle cevabım B şıkkı olacaktır arkadaşlarım. İkinci sorumdan devam ediyorum. Karşılıklı iletişimde aşağıdakilerden hangisinin karşımızdakini anlamamızı engeller demiş. Karşımızdaki kişiyi anlamamızı engeller, yanlış bir davranış gibi düşünelim. Sabırlı olmak doğru bir davranıştır. Dikkatini vermeliyiz karşımızdaki kişiye. Konuşmacının kendini ifade etmesine izin vermeliyiz. Ama karşı, karşımızdaki kişinin konuşmasına fırsat vermememiz o, e, kişiyi anlamamamızı engeller. Daha doğrusu anlamamızı engeller. Bu nedenle cevabım C şıkkı olacaktır arkadaşlarım. Kolay sorulardan biriydi ikinci sorumuz. Üçüncü sorumda demiş ki bir davranışın etik sınırlar içerisinde değerlendirilmesi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Doğru yanlış davranışlarını belirlemek, doğru davranışları yazılı hale getirmek, yanlış davranışları yazılı hale getirmek, doğru yanlış davranışları belirlemek ve yazılı hale getirmek ve uygulamak doğrudur arkadaşlarım. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu üç öncülü de yapmamız lazımdır arkadaşlarım. Cevabımız D şıkkıdır. Diğer sorumuza geçtik. Burada da, e, ne vermiş? Maddeli bir soru vermiş. Ne demiş? Aşağıdakiler hangisi sigortanın ana ilkelerinden biridir demiş. Ne diyor bana? Sigortacılığın temel prensipleri ilkeler arasında risk vardır diyor. Azami iyi niyet vardır diyor. Azami teminat, e, teminat sınırı, tazminat sınırı özür dilerim. Hasara katılım, birlikte müşterek sigorta, yakın sebep, hasara en yakın neden. Arkadaşlarım bunlar bakın aşağıdakiler hangisi sigortanın ana ilkelerinden birisidir demiş. Arkadaşlarım poliçe prensibi, fesih prensibi, prim pre-, e, prensibi bu ana ilkeler arasında yer almaz.
Ama yakın neden prensibi bu ilkeler arasındadır. Bu nedenle cevabım B şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi kesik yaralanmalarında yapılması gereken ilk yardım önlemidir demiş. Yar, yara üzerine tendüriyotlu, e, tendiyotlu e, pamukla sarmak. Hayır arkadaşım. Yara kenarını birbirlerine yaklaştırarak sarmak. Bakın arkadaşlar, kesik yaralanmalarında bizlerin kesinlikle yapması gereken yara kenarları böyle yaklaştıracaksın birbirine ve o şekilde saracaksın. Ya bunun aslında tıbbi e, tanımı şu arkadaşlar, yapılması nedeni mikrop kapmama gibi de düşünebilirsiniz. Enfeksiyon kapmama gibisinden de anladınız mı? Yani bu yara kenarlarını birbirlerine yaklaştıracaksınız ve bu şekilde saracaksınız ki kesik yaralanmalarına iyi bir ilk yardım önlemi alabilirsiniz. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacaktır. Yedinci sorumda e, devam ediyorum. Kolay e, klasik sorularımızdan biri. Aracın hangi lastiklerine zincir takılır demiş. Arkadaşlar benim aracım eğer önden çekişliyse ön lastiklere, arkadan çekişliyse arka e, lastiklerime zincir takmalıyım. Yani bunun terimsel olarak açılımı motordan hareket alan çekişli lastiklere zincir takılmalı olacaktır. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Sekizinci sorumdan devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi tehlikeli maddeler zorunlu sorumlu sigortası konusudur demiş. Tehlikeli maddenin kaybı hayır. Tehlikeli maddenin sızarak eksilmesi hayır. Tehlikeli maddenin uçarak havaya karışması hayır. D'de ne demiş? Tehlikeli maddeyi üreten, depolayan, taşıyan veya satanların kusurlu olup olmamasına bakmaksızın bu maddenin doğrudan etkisiyle üçüncü şahıslarda bedeni ve maddi zarara yol açılması bu sigortanın konusudur arkadaşlarım. Bu nedenle cevabım D şıkkıdır. Tehlikeli maddeler zorunlu sorumlu sigortası bizler için önemli sigortalar arasındadır arkadaşlarım. Bu açıklamamız da önemlidir. Buna dikkat ediyoruz. Diğer sorumdan devam ediyorum. Tehlikeli madde taşıyan araç sürücüsünün araç sürücüsünün özür dilerim hız sınırlarıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Yerleşim yerleri içinde diyelim, yerleşim yerleri dışında diyelim. Bakın tehlikeli madde taşıyan araç sürücüsüyle ilgili söylüyor. Yani hız, e, hızları ile ilgili. Bir de son olarak da şuraya otoyolu ekleyeyim. Arkadaşlar bakın bu üç yol içinde sizlere şunu söyleyeyim. Yerleşim yerleri içinde tehlikeli madde e, taşıyan araç sürücülerin hızı otuz kilometre saattir arkadaşlarım. Yerleşim yerleri içinde. Şehirler arası yerleşim yerleri dışında elli kilometre. Otoyollarda ise altmış kilometre hızla ulaşmaları lazımdır. Yani bu hızla devam etmeleri lazımdır. Yani yerleşim yerleri içinde otuz, evet burada var. Şehirler arası yollarda elli, otoyollarda ise altmış kilometre saat hızla e, seyirlerini devam ettirebilirler. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlarım.
onuncu soruma geçtim. Kalemimi aldım. Köprücük kemiği kırılmış olan bir kazazedeye olay yerinde en yakın merkezi, en yakın sağlık merkezine nasıl sevk edilir demiş. Köprücük kemiği kırıkları arkadaşlarım. Bakın köprücük kemiğimiz neredeydi arkadaşlar? Köprücük kemiğimiz tam omuz hizamızda değil miydi arkadaşlarım? Bizler köprücük kemikleri kırıklarında yaralıyı oturur durumda taşımamız lazımdır. Yani oturur durumda en yakın sağlık merkezine götürmemiz, taşımamız lazımdır arkadaşlarım. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır. Hocam nasıl oturuş? Mesela bunu nasıl verir? Size şıklarda bazen der ki arkadaşlarım, yarı oturuş pozisyonu. Hocam şıklarda bu var. E, cevap bu mu olur? Evet arkadaşlarım. Yarı oturuş pozisyonunda da götürülür, sevk edilir derse siz o zaman da doğru cevabı onu işaretleyeceksiniz. Bu soruda cevabımız A şıkkı olacaktır. on birinci sorumda aracın dönemeç veya tepe üstü gibi görünüşün yeterli olmadığı yerlerde bozulması halinde uyarı reflektörlerinin en az kaç metre uzaklıkta koyulması gerekir demiş. Aslında bunu şöyle de sorarlar size arkadaşlar. Uyarı reflektörü kaç tane olmalıdır ve en az kaç metre uzaklıkta koyulmalıdır diye de sorarlar. Arkadaşlarım bizim bu reflektörlerimiz iki adet olmalıdır. Aracımızın hem önüne hem de, e, arkasında olacak şekilde ve aracımıza uzaklığı otuz metre olacak şekilde arkadaşlarım. Önden ve arkadan otuz metre uzaklıkta olacak şekilde konulmalıdır. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacaktır. Klasik sorularımızdan biridir. on ikinci sorum. Suni solunum sonucu tekrar nefes almaya başlayan kazazedeye aşağıdakilerden hangisi uygulanır demiş. Hemen ayağa kaldırılmaz, sırt üstü yatırılarak başı yükseltilmez. Yüzüstü, e, yatırılarak demiş herhalde. Yatırılarak karın alt kısmı yükseltilir demiş. Hayır arkadaşlarım. Bu kişi suni solunum sonucu tekrardan nefes almaya başlayan kazazedeye ben yan yatış pozisyonunu aldırırım. Bu nedenle cevabım B şıkkı olacaktır. on üçüncü sorumuzdan devam edelim. Bir kazazedenin ambulansa bindiriliş yönü nasıl olmalıdır? Kolay, klasik sorularımızdan biri arkadaşlar. Bizler kazazedeyi, hastamızı ambulansa bindirdiğimiz zaman baş kısmı önde olacak şekilde bindirmemiz lazımdır. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacaktır. on dördüncü sorumda karayolları trafik yönetmeliğine göre trafik suçunun işlendiği tarihten geriye doğru bir yıl içinde toplam yüz ceza puanı aştığı tespit edilen sürücülerin sürücü belgeleri kaç ay süreyle geri alınır demiş. Bakın, trafik suçunun işlendiği tarihten geriye doğru bir yıl içinde toplamda yüz ceza puanını doldurmuş ve hatta aşmış.
Bu tespit edilen sürücülerin e, bu sürücü belgeleri elinden alınıyor arkadaşlar ve bunun da bir süresi var. Arkadaşlarım bu kişinin, bu sürücünün ehliyeti iki ay süreyle elinden alınmaktadır. altmış gün boyunca elinden alınır. Bu nedenle cevabım B şıkkı olacaktır. Yani şunu unutmayın. yüz ceza puanı aştığı tespit edilen sürücülerde iki ay süreyle ehliyeti elinden alınır. Cevabım B şıkkıdır. on beşinci sorumdan devam ediyorum. Artan hız sonucunda sürücünün görüş açısının düşmesiyle çevreyi tam olarak algılayamama. Yani niye arkadaşlar? Çevreyi tam algılayamamayı şöyle düşünün. Siz aracınızla hızlanıyorsunuz. Araçla giderken sağınıza solunuza bakın. Yandan geçtiğiniz zaman o nesneleri ayırt edemiyorsunuz arkadaşlar. Ve buna da buna sebebiyet veren şey ise hız körlüğüdür arkadaşlarım. Hızla orantılı olarak sizin hızınız, pardon tam tersine, ters orantılı aslında, ters orantılı. Sizin hızınız arttıkça nesneleri ayırt etme özelliğiniz de azalır. Çünkü hız bir nevi size bir körlük yaşatıyor diğer nesnelere baktığınız için. Bu nedenle cevabım on beşinci sorum D şıkkı olacaktır. on altıncı sorumda haritada bir noktanın mevkisi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Önce enlemi sonra boylamı okunur demiş arkadaşlarım. Diğerlerini aslında ee, diğer şıkları okumama gerek yok. Çünkü ilk de bana e, doğru cevabı vermiş. Arkadaşlar önce sizler haritalarda bir konumu, bir mevkiyle ilgili, e, bir noktanın mevkisiyle ilgili bir tanım yapacağınız zaman ya da okuyacağınız zaman önce enlemi, sonrasında ise boylamı okumanız lazımdır. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. on yedinci sorumdan devam ediyorum. Klasik yıldızlı sorularımızdan biri arkadaşlar. Bu soruya dikkat edelim. Bilmeyen arkadaşlarım ekran görüntüsünü alsınlar. Ne diyor? Aşağıda ölçeklere verilmiş bir harita var. Hangisinin e, ayrıntı gösterme gücü en fazladır? Bakın arkadaşlar. Ayrıntı gösterme gücü en fazla olan, şöyle yapalım. Pay yazalım, payda yazalım. Tamam mı arkadaşlarım? Ayrıntı gücü en fazla olan e, haritaların arkadaşlarım paydası küçük olur. Payda küçük olur. Tamam mı arkadaşlarım? Yani hangi bana verilen bu haritalardan hangisinin paydası küçükse onun ayrıntı gösterme gücü en fazladır. Şıklarımıza bakınca arkadaşlar bakın bir bölü beş yüz diğer şıklar arasında paydası en küçük olan harita değil mi arkadaşlarım? bir bölü beş yüz ölçekli haritamın ayrıntı gösterme gücü en fazladır. Bu nedenle cevabım A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim.
on sekizinci sorumdan devam ediyorum. Kalemimi aldım. E, römork takılmış bir araçta uygulanacak hızla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Römorku çeken araç kendi sınıf hız limitlerini kullanabilir demiş. Hayır arkadaşlarım. Römorku çeken araç kendi sınıfının hız limitlerinin yirmi kilometre saat daha düşük hızla kullanmalıdır. Hayır. Römorku çeken araç kendi sınıfının hız limitinden on kilometre daha düşük hızla kullanılmalıdır demiş. Doğru da söylemiş arkadaşlarım. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Römork takılmış araç arkadaşlarım normalde o aracın gitme o yolda gitme hızı elli ise kırka düşürecektir. on kilometre saat daha düşük hızla seyretmelidir. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacaktır. on dokuzuncu sorumda otobüs, kamyon ve çekicilerin arızalanması halinde normal hava şartlarında en az, e, en az metreden net olarak görülebilecek şekilde ve ebatta engel işaretinin konulması zorunludur. Yukarıdaki boşluğu doldurun demiş. Arkadaşlar bu da klasik sorularımızdan biri. Önceki videolarımı, e, izleyen arkadaşlarım da bilir. Arkadaşlar bizim engel, e, daha doğrusu engel işaretimizin ebatı arkadaşlarım yüz elli çarpı yüz elli çarpı, yani aslında santim cinsinden direkt onu söyleyeyim. Normalde aklınızda kalsın. yüz elli çarpı yirmi beştir arkadaşlarım. Tamam mı? yüz elliye yirmi beş şeklinde olacaktır boyut olarak. O yüzden şunları eledim. Bana ne diyor bir de en az, e, kaç metreden net olarak görülmelidir diyor. Arkadaşlarım en az da yüz elli metreden görülmesi lazımdır bu engel işaretinin. Bu nedenle benim cevabım yüz elli metreydi. Evet, C şıkkında vermiş. Cevabım C şıkkı olacaktır arkadaşlarım. yüz elliye yirmi beş, diğer ise, e, yani görülebilecek mesafesi ise yüz elli metreden görülmeli olacaktır. Bunu, bu nedenle cevabım C şıkkı oldu. yirminci sorumdan devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi sürücünün tehlikeyi görüp frene basıncaya kadar geçen süre içinde aracın gittiği mesafedir demiş arkadaşlarım. Bakın görüş mesafesi, fren mesafesi, duruş mesafesi. Hayır. Daha doğrusu arkadaşlar bunu, e, klasik, bakın bu soruyu da yıldızlıyorum. Bu da klasik sorularımızdan biri arkadaşlarım. Sürücünün tehlikeyi görüp frene basıncaya kadar geçen süresine ben reaksiyon mesafesi derim. Refleks gibi düşün, tamam mı arkadaşlarım? Yani o refleksi uyguladığı zaman diye düşünün. Tamam mı arkadaşlarım? Ben buna reaksiyon mesafesi derim. Bu nedenle cevabım B şıkkı olacaktır. Bakın bu da klasik sorularımızdan biri. Önemli sorularımızdan biri arkadaşlarım. Yani ne, çözdüğüm S R C videoların çoğunda bu soru var arkadaşlar. Bu nedenle bu soruya çok dikkat etmenizi istiyorum.
yirmi birinci sorumda ne demiş? Kavşaklar kazaların oluşmasına büyük bir potansiyeldir. Kavşaklara yaklaşmada sürücüler için en doğru davranış biçimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Trafik ışığı yeşil yanıyorsa hız kesmeden devam edilmeli. Hayır, yol tekrardan bir kontrol edilmeli. Ne olur ne olmaz. Trafik ışığı yeşil yanarken kavşakta trafik yoğunluğu olsa bile geçiş hakkı kullanılmalıdır. Hayır, tamam bizim geçiş hakkımız olabilir ama belki kurallara uymayan karşımızdan gelen bir e, araç sürücüsü bu kurala uymaz ve kazaya sebebiyet veririz. B de yanlış. C'de ne demiş? Yavaşlamalı ve gitmek istenilen yönün sinyali verilmeli. Çok çok doğru bir davranıştır arkadaşlarım. D şıkkına da yanlış diyorum. Bu nedenle cevabım C şıkkı olacaktır. Kavşaklarda yavaşlamalıyız ve nereye döneceksek sağa mı sola mı o yönün sinyalini vermemiz lazımdır. yirmi ikinci sorumdan devam ediyorum. Kapalı karın yaralanmasında darbe alınan yere aşağıdakilerden hangisi uygulanır demiş. Ağrı kesici merhem sürülmez, alkolle masaj yapılmaz, sıcak tatbik de, e, yani ne demiş? Sıcak tatbik edilir. Hayır arkadaşlarım, sıcak yerine tam tersine soğuk müdahale edilmelidir. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Bunu karıştırmayın arkadaşlar. Sıcakla soğuk arasında çok karıştırırsınız. Kapalı karın yaralanmalarında soğuk tatbik edilir, soğuk uygulanır arkadaşlar. yirmi üçüncü sorumda aşağıdaki durumların hangisinde sürücü geriye gidebilir? Yani geri geri gidebilir demiş. Bağlantı yollarında gidemeyiz. Tek yönlü yollarda gidemeyiz. Kavşaklarda gidemeyiz. Nasıl yolda giderim? Ben e, dar bir yoldayım. Karşıdan da bir araç geliyor. Ben o aracı geçiş kolaylığı sağlamak için aracımla geri geri gidebilirim değil mi arkadaşlarım? Bu nedenle cevabım B şıkkı olacaktır. yirmi dördüncü sorumuzdan devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi tehlikeli madde taşıyan araç, e, araç kazalarından sonra öncelikle alınacak önlemlerden değildir? Bakın biz e, tehlikeli madde ta-, e, taşıyan bir araç kullandık ve kaza yaptık. Bizler ne yapmalıyız? Kaza yerini güvenlik altına almamız lazım değil mi? Koruma altına, emniyete almamız lazım. Rüzgarı arkaya alarak yangını söndürmeye çalışmalıyız. Tehlikeli maddelerin yayılmasını ve bununla bağlı olarak, yani aslında ilkini söylüyor arkadaşlar. A ile C şıkkı e, birbiriyle bağlantılı koruma yönteminden bahsetmiş. Gönderene haber vermek en sonraki aşamalardan biri arkadaşlar. Benim ilk önce yapmam ortamın güvenliğini ve koruma altına almamdır. Gönderene haber vermek en son, en son yapılacak işlemlerden biridir. Bu nedenle cevabım D şıkkı olacaktır. Zaten bana öncelik sorusu sormuş arkadaşlarım burada. Cevabım D şıkkıdır. yirmi beşinci sorumuza bakalım. Karayolu Taşıma Kanunu'na göre sorumluluk sigortasının tazminat yükümlülüklerinin birbirine karşı rücu hakları kendi yükümlülüklerini tam olarak yerine getirdikleri ve rücu edilecek kimseyi öğrendikleri günden başlayarak kaç yılda zaman aşımına uğrar demiş. Arkadaşlarım bu süre iki yıl. iki yıldan sonra zaman aşımına uğrar. Bu nedenle cevabım B şıkkı olacaktır.
yirmi altıncı sorumdan devam ediyorum. A D R'ye göre tehlikeli maddeler kaç ana sınıfta toplanmıştır demiş. Güzel, bu da yıldızlı sorularımızdan biri. Arkadaşlarım tehlikeli maddeler toplamda dokuz ana sınıfta toplanmıştır. Bu nedenle cevabım C şıkkı olacaktır. Bu da yıldızlı sorularımızdan biriydi. yirmi sekizinci sorumuzdan devam ediyoruz. Aşağıdakilerin hangisi karayolu taşıma yönetmeliği kapsamına girer demiş. Özel otomobillerle ve bunların römorklarıyla yapılan taşımalar. Hayır, bu, e, taşıma kapsamına girmez. Yönetmelik kapsamına girmez bu taşımalar. Resmi taşıtlarla ve bunların römorklarıyla yapılan ticari olmayan taşımalarda. Hayır, bunlar da olmaz. T S K'ya ait, zaten bunu direkt gördüğünüz arkadaşlar bu şıkkı siliyorsunuz. Gerçek kişiler adına kayıt ve tescil edilmiş kamyonet cinsi taşıtlarla ve bunların römorklarıyla yapılan taşımalar karayolu taşıma yönetmeliği kapsamındadır. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Diğer sorumuza geçelim. yirmi dokuzuncu sorumdayız. Kalemimizi aldık. Bacakta turnike uygulamak için en uygun bölge neresidir? Arkadaşlarım bacakta turnike uygulayacağımız zaman bizler kalça ile diz arasına bu turnikeyi uygulamak zorundayız. Daha verimli, daha uygun olur. Bu nedenle cevabım A şıkkı olacaktır. Soru otuz ve son sorumuz. El koyulan aracın sahibinin aracın değeri kadar teminatını alıkoyma tarihinden itibaren kaç gün içinde gümrük idaresine teslim etmesi gerekir demiş. Arkadaşlarım bu süre bir ay kadar olacaktır. Bu nedenle cevabım B şıkkına ne demiş? otuz gün olarak vermiş. Cevabımız B şıkkıdır. Arkadaşlar sorularımızın sonuna geldik. Videonun başında da sizlere söylediğim üzere ilk önce sizler soruları cevaplayın. Sonrasında cevaplara bakın. Kafanıza takılan yerleri sizler için yıldızladığım soruların ekran görüntülerini alın arkadaşlarım. Sınava girinceye kadar çalışın. O sorular sizler için çok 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 önemli. Sınavınıza girmeden önce de bol bol çıkmış sorular çözün. Bunları zaten ben videoda kartlar bölümünde de koyacağım. Hem oradan hem de kanalımızdan ulaşabilirsiniz. E, iki günde bir, üç günde bir zaten böyle videolar atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizlerden ricam, hedefimiz bu sene e, on K aboneye ulaşmak arkadaşlar. Bu e, hedefimi ilerlerken bana yardımcı olursanız çok çok sevinirim. Video çözümleriyle ilgili bir görüşünüz varsa, mesela hocam soruları şöyle çözsek ya da e, bu şekilde sorular çözsek daha yararlı olacağını düşünüyorum diyorsanız arkadaşlar yorumlarda bana bunu belirtin. Kafanıza takılan sorular da olursa arkadaşlar e, yorumlarda bana belirtin. Elimden geldiğince sizlere e, yorumda açıklayayım arkadaşlar. Buna benzer videolarda kanalımdan tekrardan söylüyorum ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.